Yıllar önce bir arkadaşım beni doğum günü partisine davet etti. Aslında sosyal bir insandım. Sanırım bana acıdı ve davet etti. Hediye düşünmeye başladım. Ama tabii cepte beş kuruş para yok. Ben de maddiyattan daha önemli manevi bir hediye vereyim diye düşünerek onun resmini çizmeye karar verdim. En azından hediyesini veririm, belki duvarına asar, saklar vesaire. Geceli gündüzlü iki günümü aldı. En sonunda baktım içime sindi. Gönül rahatlığıyla verebilecektim. Güzelce hediye paketi yaptım ve uzun bir süreden sonra partiye gitmek için yola koyuldum. Vardığımda zil çaldım. Kapıyı açtı ama şaşkın bir suratla bana
Hoş geldin ama erken geldin. Ben de hazırlık yapıyordum.
"Hadi ya, ben yedi diye hatırlıyordum.
Yanlış anladın herhalde. Neyse gel otur.
Şey, biraz işim var, hediyeyi vereyim, diğerleriyle aynı saatte gelirim.
Teşekkür ederim. Kitap mı ne bu?
Aç bakalım, çok uğraştım. Umarım beğenirsin. Uğraştım duyunca beğenmiş gibi yapar sandım.
Benim burnumu niye böyle çizdin? Hayır yani hediye bu. Biraz özenseydin.
Anladım. Ben gideyim, sonra görüşürüz.
Fikri, benim işim çıktı. Parti iptal kanka. Sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Anahtar yok. Ha.